Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minigame serisinden HideNSeek yani Block Hunt oynuyoruz. Ee, evet, hangi bloğum? Kekim. Kek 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 kek. Allah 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 Allah. Şuraya geçeceğim. Ee, veya başka ne olabilirim ben? Hmm, evet. Şuna dönüştüm. Bakayım bir kendime şöyle. Olmuş mu? Hayır, olmamış. Hayır ya, neden böyle olduk şimdi? Hiç olmadı arkadaşlar. T N T'ye dönüş. T N T, T N T. Evet arkadaşlar, T N T olduk. İyi de oldu. Hemen şöyle. Vay şekli miyav. Tamam, sıkıntı yok. Öyle devam. Hmm. Bakıyorum bir etrafıma başka neye dönüşebilirim diye. Hmm. Şey olabilirim. Neden falan. Ee, karpuz olabilirim. Hemen şöyle bir miyavlayalım. Adam var mı? Tamam, miyavladık. Artık bir havai fişek. Allah Allah Allah. Tamam, bu kadar yeter. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Çok fazla miyavladık ve havai fişek attık. Bir tane daha atacağım ama. Şöyle miyavlayalım. Pointi kasma keyif. Hmm. Şöyle baktım etrafıma. Bir tane daha firework yollayabilirim. Bir daha bakayım şöyle. Hmm. Evet. Bir tane daha yolladık. Hmm. Karpuza dönüşmek istiyorum hemen. Bakayım, adam, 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 adam yokmuş. Harika. Hmm, hemen bir dönüşelim şu karpuza. Hmm. Bakayım, adam harbiden yok.
Hayır, şuraya gel o zaman. Şş, crafting table'a dönüşelim. Şuraya gelelim. Spider-Man, Spider-Man. Gayet de iyi oldu. Yalnız ben buradan bir şey göremiyorum. <laughs> O yüzden başka bir yere de geçebilirim şimdi. Ee, neden böyle bir şey yaptım anlamadım. bir, iki ve bir. Ne olur ne olur. Gel şuraya. Hmm, adam yok, şuraya çık. Hmm, tamam. Bu da değil, sıkıntı yok. Bir havai fişek daha fırlatır mıyız? Allah. Fırlatırız. Evet, bir tane de miyavlarız. Tamam. Oraya gitsem neye dönüşebilirim? Şimdi bir zıplayıp bakacağım. Aha, adam var orada. Hmm, başka adam? Tamam, yokmuş. Şöyle bir baktım. Tamam. Orada şey yok. Hmm. Bir daha bakayım şöyle neye dönüşebilirim? Evet, buldum. Oraya kadar ama biraz şey olacak. Tehlikeli olacak. Özümü miyavlıyorum. Ve yola çıkıyorum. Allah kahretsin, ona dönüşemiyor muyduk? Hayır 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 hayır. Öl. Hayır, kim vuruyor arkadan? Oo, ikisi birden. Ölün. Öl. Yavrum ölsene. Oo, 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 oo. Üç kişi birden. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Bayağı artık. Ama iyiydi ya, neyse. Tamam, şimdi böyle bu durumdayız. Bakalım adam avlayabilecek miyiz? Hmm.
Evet, az önce buradaydım. Ve şurada adam görmüştüm. Orada mıydı tam bilmiyorum ama. Ee, bakalım. O oyun bitti zaten. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten server shutdown oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.